Konuşmalarını yapmak üzere Sarbak Kayrava Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Arzu Kantay'ı alkışlarla kürsüye davet ediyorum.
Sarbak Metal kırk yedi yıllık serüveninin son bir buçuk yılını kurucusu Sayın Andon Arakelyan olmadan e, sürdürürken bölgemize vasiyeti gereği bu müstesna eseri e, kazandırmış olmaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına denk gelen bu yılda Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün e, bilime, bilgiye, okumaya olan hassasiyetini bir sonraki nesle taşımak için bu eserin çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Sayın Andon Arakelyan'ın yıllarca süregelen eğitime vermiş olduğu katkıyı iki bin yirmi bir yılı Haziran ayında yine bölgemizde Çerkezköy'de Sarbak Metal Cumhuriyet Anadolu Lisesi'ni açarak e, çok uzun zamandır e, kendisini sahip olduğu hayalini gerçekleştirmenin heyecanı içindeydi. Daha gerçekleştirecek çok projeleri vardı. Ama biz e, yakın in, e, yakınında olanlar, ailesi, arkadaşları, iş arkadaşları, çalışanları bu projeleri biliyoruz. E, ve elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince onun vizyonu doğrultusunda bu projeleri gerçekleştirmek için e, en iyi şekilde çalışmaya devam edeceğiz.
Alkışlarınızla Sayın Alev Arakelyan'ı sahneye davet ediyorum.
Sevgili konuklar, sevgili milletvekilleri, sevgili kaymakamım, sev-, sevgili parti yöneticileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Andon Bey pek gençliğinde okuyamadı. Şartlar öyle gelişti. Ama eğitime karşı, okumaya karşı çok büyük hevesi vardı. Onun için eğitime gönül veren birisiydi. Okumayı çok seviyordu. Kitapları karşılaştırmalı okurdu. Tek başına okumazdı, karşılaştırırdı, araştırırdı. Aynı zamanda bir araştırmacıydı. Evde kitapları hala duruyor. Bir kısmını buraya getireceğim. Böyle bir eser ortaya çıktığı için o görse ne kadar gururlanırdı. Onun ruhuna biz gururlanıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Andon Arakelyan ailesinin, beyefendinin değerli saygıdeğer eşleri ve ailesi, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, sevgili muhtarlar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, saygıdeğer gazilerimiz, böyle güzel bir günde Çerkezköy'e böyle bir güzel bir kütüphaneyi kazandırmanın mutluluğu içerisinde sizleri Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sevgili hemşehrilerim, en büyük yatırım insana yapılan yatırımdır. Her biri birer kültür hazinesi olan binlerce kitabın yer aldığı bu bir kütüphane yapmak, insanımıza, kentimize ve ülkemize yapılan en büyük yatırımlardan birisidir. Bu kütüphanenin yapılışında, yapılışında sevgili kardeşim, arkadaşım Çerkezköy Belediye Başkanı Vahap Akay'ın heyecanını en yakından gören ve bunu buraya yapılışı anlatırken de e, gururla anlatırdı. Bugün çok da güzel bir sonuca vardık. Ben başta Çerkezköy Belediye Başkanı olmak üzere bütün emeğe geçenlere, tabii ki en büyük emeğe geçen bu kütüphaneyi yapan saygıdeğer ailesini tebrik ediyorum.
Keşke bugün burada Andon Bey'in kendisi olabilseydi. Bu kalabalığı, bu güzel açılışı görebilseydi diyorum. Ama emin olun, o kütüphanede her kitap alan çocuk her bir satırını okuduğunda onun ruhuna o gelecektir, değecektir diye düşünüyorum. Çocuklarımıza, gençlerimize yap, yapılan her yatırım ülkemizin geleceğine yapılacaktır. Emin olabilirsiniz. Bugün Milli Eğitim Bakanı kız öğrenci okullarından bahsederken burada bizim bir kütüphane açmamız ilçemize bir artı değer katmaktadır. Çocuklarımızın arasında kız erkek ayrımı olmaz. Karma eğitim şarttır. Bakın, bir ailede bile bir kadın ve bir hanım, bir eş vardır. Karı koca çocukları birlikte yetiştirir. Sadece kız çocuğu, sadece erkek çocuğu diye bir toplumu ayırırsak bu toplum hiçbir yere gelemez. Ben buradan merhum Andon Bey'e öncelikle okul yaptığı ve bir okul bağışladığı için, sonra da böyle bir kütüphanenin temelini atıp ama bugün Sarbak Metal Vakfı'nın bunu bize teslim, belediyeye teslim ettiği ve Çerkezköy'e bir artı yatırım getirdiği için kendi şahsıma ve tüm Çerkezköylüler ve Tekirdağlılar adına bir defa daha teşekkür ediyorum. İyi ki böyle vakıflarımız, böyle iş adamlarımız var diyorum. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle Sarbak Metal adına, Andon Arakelyan adına bu güzel tesisi kazandıran aileye ben buradan şükranlarımı sunuyorum. İyi ki var mısınız? İyi ki bu ülkede yaşıyormuşsunuz. Hep birlikte omuz omuza bu ülkede daha güzel işler yapacağız. Çok teşekkür ediyorum. Ama yapmış olduğunuz eser ise çok da anlamlı. Az önce mevkidaşım milletvekili arkadaşımızın ifade ettiği gibi son günlerde milli eğitimde kız ve erkek çocukların ayrı eğitim yapılması ile ilgili gündeme gelen önerileri gördükçe içimiz cız ediyor. Ulu Önder bize bu ülkeyi bu şekilde emanet etmemişti. Ulu Önder'in şu anda kemiklerini sızlatıyoruz bizler bu söylemlerle. Ve kız çocuklarına Ulu Önder'in vermiş olduğu önemi hep beraber yaşadık, gördük. Okuyoruz da. Ve en önemlisi işte geldiğimiz nokta bu. Bunu hep beraber dur diyeceğiz.
Tabii ki son yıllarda, son dönemde Çerkezköy'ümüze, bölgemize hizmet etmek adına çok yoğun iş tempolarının içerisinden geçtik. iki bin yirmi bir yılı, yirmi iki yılı çok yoğun işlerin geç-, içinde geçerken ciddi eleştiriler altında kaldık ve iki bin yirmi ikinin, iki bin yirmi üçün Temmuz ayında bu güzel yaz akşamında Çerkezköy'e dair hizmetlerimizin ortaya çıktığı, Çerkezköy'ün kıymetinin, Tekirdağ'daki kıymetinin artması için vermiş olduğumuz mücadelenin bugünlerde, bu aylarda, iki bin yirmi üç yılını tamamladığımız bu güzel günlerde ortaya çıkmasında, Çerkezköy'ün Tekirdağ bölgesinin en önemli ilçelerinden, en kıymetli ilçelerinden bir tanesi yapmak üzere uğraştığımız, nüfus her geçen gün artan bu güzel bölge adına yaptığımız çalışmalar gün yüzüne çıkıyor. Çok ciddi altyapı çalışmaları, çok ciddi üst yapı çalışmaları yaptık. Bunları neden anlatıyorum? Bugün yaptığımız bu güzel kütüphanenin, bugün yapılan bu güzel kütüphanenin bir hikayesi var. Dolayısıyla yaptığımız bu altyapı çalışmaları, üst yapı çalışmalarının çok ötesinde, çok ilerisinde, büyük önemle, büyük hassasiyetle bir mirasın ortaya çıkmasından duyduğum memnuniyetle, şükran duygularıyla bugün burada bu açılışı yapmaktan gurur ve mutluluk duyuyorum. Gururumu da mutluluğumu da ifade edeceğim birazdan. Tabii ki buraya dair önce emek veren kıymetli müteahhitimiz Mustafa Atasever'e teşekkür ediyorum. Çerkezköy Belediyesi'nin çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Burayı, bu tesisin oluşumunda, gelişiminde hiç bizi bırakmayan Sarbak Metal'in kıymetli Yönetim Kurulu Başkanı'na, yine kıymetli Hakan abiye, Hakan abi buradasın görüyorum. Ee, gerçekten iğneden ipliğe büyük hassasiyetle kendi evlerine duyduğu, kendi oturma alanlarına duyduğu hassasiyetle yaklaşarak en ince ayrıntısına kadar ilgilenen, kitapları getiren, kitap bağışına kadar her ayrıntıyı düşünen Sarbak Metal ailesine teşekkür ediyorum. Tabii ki burada bir teşekkür daha var. iki bin yirmi bir yılıydı. Geçmiş dönem kaymakamımızla yine beraber bizi sanayicilerimize buluşturan, bir köprü vazifesi gören, Çerkezköy'e bu anlamda hayırseverlerini buluşturan, sanayici kimliğiyle aynı zamanda da Çerkezköy O S B'nin Yönetim Kurulu Başkanı kıymetli Eyüp abime şükran duygularımı ifade ediyorum. Bu köprü vazifesi Çerkezköy'de birçok hayırseveri buluşturdu. Hayırseverlerimizin, bu topraklarda kazanan hayırseverlerin bu topraklara yeniden bu hayırları getirmesine köprü oldu, vesile oldu. Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi iki bin yirmi yılıydı, yirmi bir yılıydı. O yıllarda yine Sarbak Metal Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nin Kızılpınar'da temeli atılma aşamasında ya da o işin başlangıç aşamasında yine geçmiş dönem kaymakamımızla Andon abiyle tanışma fırsatım oldu. Kendimi önce şanslı addediyorum, sonra da şanssız addediyorum. İyi ki Andon abiyle o tarihlerde tanışmışım diyorum. Sonra da diyorum ki üzüntülüyüm çünkü çok geç tanıdım. Keşke daha evvel tanısaydım. Keşke daha evvel sizler de tanısaydınız. İnsani duyguları, burada birçok çalışanları var. Umut ediyorum benimle aynı duygulardadır. İnsani duyguları çok yukarıda. Vatanına, milletine, bayrağına, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'üne gönülden bağlı, kalpten bağlı bir iş insanı maalesef şu an aramızda yok. Biliyorum ve inanıyorum ki burada bizi bir yerlerden görüyor. Bugün onun eseri, onun mirası burada. Yine hemen arkasında buranın tabelasında Andon Arakelyan Kent Kütüphanesi yazıyor. Hemen yanında da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, çok sevdiği Atatürk'üyle yan yana bir eseri Çerkezköy'e kazandırmış oldu.
Maketimi getir bakayım. Bu maketi yaklaşık iki yıldır ziyaretime gelenler bilir. Bu projeyi hazırlayan Çerkezköy Belediyesi tarafından projesi yaptırılan bir maket. Bu proje yaklaşık iki yıl boyunca benim masamda durdu. İki yıl boyunca masamın üzerinde durdu. Şimdi artık çatısı bacası biraz maketin koptu. Şimdi bu kütüphanenin çatısında olacak. Bir anısı var diye getirdim. Şöyle Andon abi ziyarete gitmiştim. iki bin yirmi ikinin başıydı sanıyorum. Sarbak Metal Cumhuriyet Anadolu Lisesi'ni Kızılpınar'a kazandırdığında, Çerkezköy'ün çocuklarına, Kızılpınar'ın çocuklarına geleceğine katkı sağladığında, hatta Sayın Milli Eğitim Müdürüm de burada, o okulu yaparken de çiçeğine kadar, kaldırım taşına kadar bütün hassasiyetleriyle davranmıştı. Onun için bir teşekkür ziyaretinde bulunmuştum. Ardından Andon abi, Hakan abiyle beraber ziyaretime geldi. Orada yine bu konuları konuştuk. Bu konuların üzerine konuştuğumuzda hemen bu maketi Andon abiye gösterdim. Abi dedim, böyle bir niyetim var. Sen de e, hayır yapmaktan bahsetmiştin. Daha fazla yapacaklarından bahsetmiştin. Kütüphane yapmak ister misin dedim. Okul yaparım, kütüphane yaparım, gençlere, çocuklara bu yatırımları, bu hayırları yaptım. Yapmaya devam edeceğim. Bunlar benim ibadetim demişti. İşte Andon abinin ibadeti bugün yerine geldi. Şimdi samimiyetle söylüyorum, duygu dolu anlar yaşıyorum. Bu samimi duygularla buluştuğumuzda, bu maketi verdiğimde hemen ekranda bu alanda eski herkes bilir. Burası Kent Konseyi binasıydı. Buraya bu kütüphaneyi yapma niyetimiz zaten var abi. Ancak bunu, bu iş benim dedi. iki bin yirmi bir yılıydı sanıyorum. iki bin yirmi mi yirmi iki yazı mıydı? Tarihleri karıştırdım. Bu iş benim, hiç merak etme dedi. Ertesi gün Mustafa abi yanına çağırmış Atasever'i. Buraya gel, bu projeyi yapıyoruz dedi. Doğru mu abi? Sonra çatısında, şuralarında düzenlemeler yapmak istiyorum dedi. Abi nasıl istiyorsan öyle yap. Bu iş artık senin gönlüne nasıl geçiyorsa burayı öyle yap dedi. Eylül-Ekim ayında konuştuk. Daha sonra maalesef Türkiye'yi dünyaya etkisi altına alan koronavirüs hastalığı sebebiyle Ocak ayıydı sanıyorum. Andon abiyi kaybettik. Allah nur içinde yatırsın.
Bunun sonunda yine Hakan abiyle, yine yönetim kurulu başkanımızla görüşmelerimizde burası Andon abinin bir vasiyeti olarak kabul ettiler ve bugünlere kadar geldik. Ben buradan kıymetli Andon Arakelyan abime şükran duygularımı ifade ediyorum. Allah nur içinde yatırsın. Bu güzel yatırımı bu noktaya kadar getiren, bunu miras kabul eden, eden Sarbak Metal'in bugünkü yönetim kurulu başkanına, kıymetli eşine saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Çerkezköy'de eğitim alanlarına ihtiyacımız var. Çerkezköy her geçen gün büyüyen, gelişen, genç nüfusuyla Tekirdağ'a güç veren bir ilçe. Büyümemiz bitmeyecek, devam edecek. Bu anlamda bu güzel kütüphanede bugün yaklaşık dokuz yüz on metrekare alanda, iki katlı alanda, emin ediyorum, eminim burada bulunan herkes girdiğinde beğenecek, beğeniyle burayı anlatacak bir proje ortaya çıktı. Dolayısıyla bu anlamda Çerkezköy'ün gençlerine hizmet edecek. Çerkezköy'ün çocuklarına hizmet edecek ve burada burada okuyan çocuklar, burada kitap okuyan çocuklar memleketin geleceğine Ay Yıldızı Türk bayrağı altında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde geleceğe emin adımlarla yürüyecek. Eminim, inanıyorum ki Andon abi de tam da bunları isterdi ve tam da bunlar bugün burada can buldu. Bugüne kadar bu emekleri ortaya koyan herkese ben bir kere daha minnet duygularımı, şükran duygularımı ifade ediyorum. Biz Çerkezköy için, Tekirdağ için çalışmaya devam edeceğiz. Çerkezköy için, Tekirdağ için üretmeye devam edeceğiz. Bu topraklarda yaşayanlar, bu topraklarda kazananlar, bu toprakları unutmayanları da minnetle her an yad etmeye devam edeceğiz.